Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Manisa'yı daha yaşanılabilir bir kent haline getirme vizyonu doğrultusunda kırsal mahallelerde alt ve üst yapı dönüşümlerine devam ediyor. Bu kapsamda Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde Turgutlu ilçesine bağlı Avşar Mahallesi'nde altyapı yenileme işinin büyük bir bölümü tamamlanırken üst yapı çalışmalarına da başlandı. Mahallede sergilenen eski içme suyu şebeke boruları görenleri hayrete düşürdü. Yeni şebeke borularını da gören mahalle sakinleri Başkan Ergün sayesinde çok daha temiz ve sağlıklı içme suyuna kavuşacaklarını belirtti.
kırk elli yıllık bir sorunumuz vardı. Hem altyapı sorunu, hem kanalizasyon sorunu, hem içme suyu sorunu, hem depo sorunu. Bunlar sekiz ay önce e, Büyükşehir vasıtasıyla altyapı çalışmamız başladı. E, yaklaşık olarak yüzde seksenlik bir kısmı şu an yapılmış durumda. Üst yapıya geçildi. E, yeni nesil borularla şu andaki e, mevcut hattımız değiştirilmekte. İnşallah e, önümüzdeki dönemde daha temiz, daha sağlıklı e, suyu içmek nasip olacak Büyükşehir sayesinde, başta Cengiz Başkanımız sayesinde.
Avşar Mahalle Muhtarı Yunus Gürbüz, yüz elli tonluk ana deponun mahalleye yetmediğini, yeni deponun bin tonluk kapasiteye sahip olmasıyla mahallenin ihtiyacının fazlasıyla karşılanacağını sözlerine ekledi. Başkan Cengiz Ergün'e teşekkür etti.
yüz elli tonluk ana depo mahallemizin mevcut hattına yetmiyordu. E, bu sebepten de yaklaşık olarak bin tonluk gibi bir e, yeni depomuz yapılıyor. Bu da elli altmış yıllık bir yatırım. elli altmış yıl önümüzdeki sezona, döneme yansıyacak olan bir yatırım. Bunun için de çok memnunuz. İnşallah e, bundan sonraki hizmetleri de yine Cengiz Başkanımız sayesinde mahallemize kazandırmaya nasip olur. Ben Avşar Mahallesi adına, mahallem halkına, tüm Büyükşehir ailesine teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun.
Mahalle sakinlerinden Yusuf Kuzucuk, mahallenin yıllardır beklediği ve kanayan yarası olan altyapı projesinin başladığını ve verimli bir şekilde ilerlediğini belirterek şunları söyledi.
Köyümüzün e, uzun yıllardan beri ya, kanayan yarası olan altyapı projesi e, nihayet başladı. Çok da e, verimli gidiyor. E, bu hizmette emeği geçen öncelikle belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e çok teşekkür ediyoruz. E, çalışan emekçi arkadaşlarımıza da Allah razı olsun. Allah güç kuvvet versin. Şurada malzemeler de gözüküyor zaten. Yani eski malzemelerimizin e, köyün ilk tesisatı bunlar. E, köy yerleşiminde kurulan ilk tesisatlar zaten e, bunların kullanım ömrü falan çoktan geçmişti. Uzun yıllar önce yapılması gerekiyordu ama e, zor bir süreç olduğu için hiç kimse buna cesaret edemedi. Ama Cengiz Başkan sağ olsun bu sene e, bu işe el attı.